Son bir dakika.
Evet, şimdi 2014 yılından beri Türk Kök kendi bankasını kurdu. Bizler artık 2014 yılından beri Türk Kızılay'ı olarak kök hücreyi vatandaşlarımızdan alıyoruz. Ondan önce daha farklı oluyordu. Şimdi bugün de Miraç Ata diye Altınözülü bir kardeşimiz, kendisi lösemi hastası, kök hücreye ihtiyacı var. Tabii ki bu kampanyamız sadece Miraç Ata değil, bütün Türkiye'deki lösemi çocuklar için başlattığımız bir kampanya. Hatay bu noktada gerçekten de çok iyi. Eşleşmelerimiz çok iyi oluyor. Bütün vatandaşlarımızı kan ve kök hücre bağışına bekliyoruz. Biliyorsunuz kök hücre ihtiyacı olan hastaların aynı zamanda kan ihtiyaçları da oluyor. Özellikle Genel Başkanımız Doktor Kerem Kınık'ın paylaştığı gibi ulusal kan stoklarımızda sıkıntı var. Bundan dolayı herkesi kan ve kök hücre bağışına bekliyoruz.
İskenderun Kızılay Şube Başkanlığı olarak İskenderun'da bu kök hücre için büyük bir destek alıyoruz. Tüm destek veren kuruluşlara teşekkür ederiz. Çok önemli bir şeydir. Bundan sonra da yine vatandaşlarımızın kan desteklerini bekliyoruz. Çünkü kan ihtiyacı çok. Pandemiden dolayı kan alınamıyor. Fakat hastamız da çok. Destek.
Kızılay son 7 yıldır kan bağışı ile beraber artık kök hücre bağışı için de kan numunesi alıyor. Birçok hastamız var kök hücre nakli bekleyen, kanser, özellikle lösemi, lenfoma, talasemi gibi kök hücre nakli tedavisi olarak hayata tutunmak isteyen birçok hastamız var. Bizlerin de amacı bu hastalara, kök hücre nakli bekleyen hastalara uygun bağışçıların bulunmasına yönelik çalışmalar yapıyoruz. Bildiğiniz Kızılay'ın bütün noktalarında, kan alınan bütün noktalarda kan bağışı ile beraber kök hücre bağışı için de kan numunesi verilebilir. İlk etapta kişilerden kan numunelerini alıyoruz. Testlerinin çalışılıp sisteme kayıtları yapılıyor. Daha sonra ileride kendileriyle nakil bekleyen bir hasta arasında bir eşleşme gerçekleşirse, yani ihtiyaç halinde biz bağışçılarımıza tekrar ulaşıp işlemler yapılıyor. Artık işlemler çok kolay. Tamamen kan vermek kadar kolay bir yöntemle kök hücre bağışı, kök hücreler bağışçıdan, uygun bağışçıdan alınıp hastaya nakledilebiliyor. Öncesinde bağışçımızdan tekrar kan numuneleri alınıyor, tekrar testler çalışılıyor. Daha sonrasında eğer ikinci uygunluk da sağlanırsa nakil planlanıyor. Nakil planlamaları da şu şekilde: önce bağışçımız bir günlük bir check-up, yani sağlık taramasından geçiriliyor. Yapılan bu sağlık taraması sonrasında koldan yapılan sanki Covid aşısına benzer, çok benzer küçük enjeksiyonlarla ortalama 4 gün koldan küçük bir sabah akşam 2 doz bir enjeksiyon yapılıyor. Burada amaç kanda bulunan kök hücrelerin sayısını arttırmak, Ve bu şekilde dördüncü günün sonunda kanda miktarı artan kök hücreyi yine kan yöntemiyle topluyoruz. Yani çok kolay. Sanki kişilerin kan verme işlemine benzer bir şekilde kollarına takılan bir iğne yardımıyla kanın içindeki kök hücreleri ayrıştırıyoruz. Yöntem bu kadar. Artık ameliyat yok, anestezi yok, cerrahi müdahale, hastanede yatma gibi işlemler yok. Bu süreçlerin hepsinde tüm masrafları Sağlık Bakanlığı karşılıyor. Tüm süreç Bakanlık ve Kızılay tarafından bağışçımızla beraber ortak bir şekilde planlamaları yapılıyor. İş yerlerinden izinlere kadar tüm süreç Sağlık Bakanlığı tarafından alınıyor. Bütün halkımızı hem kan bağışına hem kök hücre bağışına çağırıyoruz.
Kardeşimiz 6 yaşında kök hücre için İskenderun'da kan bağış kampanyası için biz de destek olmak ve ona bir nebze de katkıda bulunmak için ben dahil tüm İskenderunlu hemşerileri kan bağışı için buraya davet ediyorum. Umarız istediği şeye ulaşılır. Kendisine de bir nebze de olsa katkımız olmuş olur. Ben ayrıca Kızılay biliyor ki düzenli olarak kan bağışlıyorum. Bunun için tüm vatandaşlarımızı düzenli olarak kan bağışı yapmak için de ayrıca kendilerine daha duyarlı olmaya çağırıyor. Kızılay'ımıza kan vermeye davet ediyorum. Az önce ilgili doktor arkadaşımızdan edindiğim bilgiye göre bu 19. kan bağışım. Ben tüm sağlıklı İskenderunlu hemşehrilerimi belli zamanlar aralığında kan vermeye davet ediyorum. Hem kendilerinin kanlarının yenilenmesi hem sağlıklarının daha iyi olması açısından faydalı olduğunu düşünüyor. Aynı zamanda ihtiyacı olan, kan ihtiyacı olan kimselere de destek olduklarını düşünüyorum. Onun için herkesi kan bağışını vermeye davet ediyorum.